Arkadaşlar merhaba, sizlere bugün SteelSeries 6gv2'nin incelemesini yapacağım. Aynı zamanda kutu açılımını gerçekleştireceğim. Ürünümüzü açalım hemen. İçerisinden bir adet kullanma kılavuzu çıkıyor arkadaşlar. Bağlantı nasıl olduğunu gösteriyorlar veyahut da nasıl kullanabileceğiniz hakkında ufak bilgiler var. Bir adet PS2 USB dönüştürücüsü. Bir adet de sticker çıkıyor içerisinden. Onun dışında kutu boş. Klavyenin direkt dikkatimi çeken USB 2.0 olması arkadaşlar. 2.0 bağlantı ama isterseniz dönüştürücüyle PS2 girişi yapabiliyorsunuz. Bir artısı bir eksisi yok, sadece bağlantıdır. Fonksiyon tuşuna basıp buna SteelSeries Media Center demişler özellikle. Bu tuşa basıp F1'den F6'ya kadar sesi açıp kapatabiliyorsunuz. İleri geri sarabiliyorsunuz veya durdurabiliyorsunuz ki bu birkaç programlarda çok kolaylık sağlıyor size. Örneğin oyundasınız. Spotify'dan müzik dinliyorsunuz. F5, F6 yaparsanız bir sonraki parçaya, bir önceki parçaya geçiş yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Mekanik bir klavyedir. Cherry Black serisi vardır içerisinde. Bu da size yaklaşık bir 50 milyon tuş ömrü yapıyor ki bu diğer klavyelere göre biraz iyi. Daha uzun ömürlüdür. Anti-Ghost özelliği vardır. 10 tane tuş aynı anda basabiliyorsunuz. Bu da oyunlarda size bir artı kazandıracak. Aynı anda eskiden 3 tuşa basabiliyordunuz. 4. tuşta sistem hata veriyordu. Şimdi ise 10 tuşa kadar desteklidir ki bu size biraz performans kazandıracaktır. Ürünü ucuzbudur.com'dan 325 TL'ye alabilirsiniz arkadaşlar. 1 ile 3 iş günü içerisinde kapınıza kadar getiriyorlar. İlgili arkadaşlardır. Eğer klavye hakkında kafanıza takılan sorular varsa da yoruma yazarsanız severek cevaplarım. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. İyi günler.